Karşınızda yeni Nintendo Switch iki beş Haziran'da çıkışını yapacak dostlar. Bir saatlik tanıtım yaptılar Switch iki için, sistemle alakalı ve yeni oyunlarla birlikte lansmana girdi. Dürüst olayım, ben çok seven bir insan değilim yani, ilgimi çeken bir konsol değil Nintendo Switch. Zamanında Nintendo biri kutu açılımını yapmıştım. Arkadaşımındı kendisinin de, ben de oynadım ve deneyimledim, sonra geri verdim. Kanalda da videosu mevcut, izleyebilirsiniz. Konfor açısından birkaç ekskluzif oyun dışında çok sevdiğim bir konsol değil. O yüzden Nintendo Switch ikiyi de çok beklemiyorum. Sadece merak edenler vardır diye sizlere bu videoyu çekiyorum dostlar. Yeni çıkacak Nintendo Switch ikide neler var özellikler olarak, neler eklenmiş sizlere hızlı hızlı bir şekilde söyleyeyim. Birincisi bin seksen p yüz yirmi hertz L C D ekran ile oyuncularla buluşacak dostlar. İkincisi daha büyük ekran ve analoglar ile çıkış yapacak. Üçüncüsü dahili mikrofon ve gürültü engelleme teknolojisiyle gelecek. Tanıtımda arkadaki arkadaş konuşuyor ve sesi duyacak kişilere gitmiyordu. Ama ne kadar iyi çalışır bilinmez tabii ki. Mikrofon ne kadar kaliteli o da şüpheli. Tanıtımda en az iki metre mesafede vardı yani konuşurken, o civarlarda duyulabilir diye bir iddiada bulundu Nintendo. Dördüncüsü geriye dönük uyumluluk geliyor Switch ikiye. Beşincisi Discord benzeri bir uygulama ile geliyor dostlar. İsmi Game Chat olarak çıkacak. O mikrofon ve gürültü engelleme teknolojisi Game Chat için tasarlamış şekilde çıkıyor aslında. Altıncısı iki yüz elli gigabayt hafızası olacak. Nintendo Switch iki özellikleri bu şekilde dostlar. Peki ülkemizde ne kadara satılacak? Genelde satış etiketi dört yüz elli dolar olarak belirlendi dostlar. Fakat bizim ülkede ise vergiler hariç maalesef on yedi bin T L'den çıkış yapacakmış. Zaten beklediğimiz bir şeydi diye düşünüyorum ki ülkemizde ne kadar kişi Nintendo alır o bilinmez tabii ki. Ama ben her zaman bizim, e, Türk insanımızın kitlesinin Nintendo arası iyi olduğunu düşünmüyorum. Ki öyle zaten çok kültürümüz yok yani el konsol olarak veya Nintendo olarak ülkenin ekonomisi belli zaten. Adam para toplasa ilk iş P C alırım der geçer yani. Nintendo hiçbir şekilde aklına gelmez. O yüzden çok da gerek duymazlar yani haklı olarak. Adamlar bizleri düşünmüyor zaten. Arayüzü bile İngilizce yani. Türkçe dil desteği bile getirmiyor yani. Türkiye'de satışı bile yok yani oyunlarda T L cinsinden. O yüzden de çok da ilgilenmeyiz yani bu konsola diye düşünüyorum. Sadece hassasına bir konsol bence. O yüzden meraklısına bu videoyu çekiyorum ve tepkimi ortaya koyuyorum dostlar. Ama Nintendo Switch ikiye baktığımızda gerçekten tasarımsal olarak ve görünüş olarak gerçekten güzel yani, bu hakkını vereceğim. Peki Nintendo Switch iki çıkar çıkmaz hangi oyunları destekleyecek? Liste şu şekilde dostlar, ekranda gözüküyor zaten. Birincisi Elden Ring, ikincisi Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, üçüncüsü Split Fiction ki incelemesi gelmiştir kanala zaten veya gelmediyse gelir, bildirimle açın. Açık ara benim için en iyi oyun olabilir yani şu an, yani yılın oyunu olarak adayımdır yani benim için, birinci sıraya yerleşiyor. O yüzden kesinlikle Split Fiction'da oynayın derim. Nintendo Switch ikiye de gelecek. Mario Kart World gelecek. Bu da yeni bir oyun büyük ihtimal. Açık dünya yapısına falan bürünecek büyük ihtimal. Ee, ben de öyle gördüm. Yani yenilenmiş şekilde çıkıyor. Yeni mekaniklerle çıkış yapacak zaten. Güzel de duruyor yani. Hoş da ortam vesaire, kostüm özellikleri falan geliyor. Kara yeni karakterler falan eklenmiş. Gerçekten güzel duruyor yani. Bunu da aradan sıkıştırayım dedim. Onun dışında zaten yine tekrardan ekranda görüyorsunuz yani diğer oyunlarda gelmiş olacak. Onun dışında belki de konsolu sattıracak oyun duyuruldu dostlar, sıkı durun. From Software Bloodborne benzeri yeni bir oyun duyurdu. The Duskbloods adında oyun. Bildiğiniz Bloodborne benzeri bir yapısıyla gözüküyor dostlar her şeyle ve maalesef sadece Switch iki için çıkış yapacak dostlar iki bin yirmi altıda ekskluzif olarak gelmiş oluyor.
Bu durum üzdü, umarım diğer platformlarda gelir diye düşünüyorum açıkçası. Belki büyük bir tepki toplayıp diğer platformlara da gelsin, bu tarz oyunları çok istiyoruz falan diye belki de tepki de çekebilir. Ama ben çok düşünmüyorum çünkü Switch iki için tasarlandığını söyledi firma ekibi. Ee, bence de böyle de olacak diye düşünüyorum ben. Çok diğer pla- platformlara çıkacağını da düşünmüyorum. Bakalım görün, belki zamanla da belki farklı bir duyuru gelir yani P C ve konsollarda falan da gelir diye bir e, tanıtım olarak gösterirler yani. Görelim edelim ama gerçekten oyun çok güzel duruyor yani, atmosferi, boss fight'ları falan, boss tasarımı gerçekten güzeldi. Silah çeşidi ve izlerken gerçekten iştahlandım ki iştahlanmam lazım. Oyunun başındaki kişi de Miyazaki abimizmiş zaten. Biliyorsunuz Elden Ring'leri, Dark Souls'ları yapan abimiz zaten. Bu tarz kaliteli bir oyun bu abimizden çıkardı zaten. Böyle bir duyuruyla da bizlere göstermiş oldular dostlar. Evet dostlar, Switch iki hakkında konuşacakları bunlardı. Umarım izlerken beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız da ekstra mutlu etmiş olursunuz beni dostlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Oyuna kalırsınız. Bay bay. Kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Videolar çok sık gelecek. Haberiniz olsun.